Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Camdaki kızın oyuncularından Elçin Sango'ya güzel sürpriz sosyal medyadan çıktı. Elçin Sango ile Hayko Çepkin'in başrollerinde yer aldıkları müzikalin ilk gösterimsi 23 Ekim Pazar günü yapıldı. Tanıtımları büyük bir ilgi gösteren müzikalin ilk günü izleyiciler arasında camdaki kızın oyuncuları da vardı. Burcu Biricik'in ilk gösterimli heyecanını sosyal medyanın hayranlarıyla paylaşırken oyuncunun meslektaşları Elçin Sango'ya da güzel bir sürpriz yapmış oldu. Aynı zamanda müzikalde yer alan oyunculardan Umut Kurt Kayıto Cepkin'i etiketlemeyi de ihmal etmedi Burcu Biricik. Tek bedende iki farklı kişiye canlandırması ile dikkatleri çeken Hayko Cepkin'in iddiasını ortaya koydu. Elçin Sanqoda yılın başlarında teatrda səhnəsində bir başqa oyunu ilə çıxmışdı. İndi isə yepyeni bir musikal ilə yenidən səhnələrdə yer alan ünlü aktyor performansı ilə hayranlarını çox şaşırtdı.